Merhabalar, ismim Gönül Demir. Serik'te kulüp sistemiyle çalışıyoruz eşimle birlikte. Dün bir bayan arkadaş aramıştı beni. Kabızlık sorunu olduğunu söylemişti. O arkadaşımızla görüşmemizi de yaptık. Bunun üzerine kısa bir video çekmek istedim sizler için arkadaşlar. Tabii evden de olsak çok şükür işimizi yapabiliyoruz. Takibimizi yapabiliyoruz. Akçaalan'dan bir bayan aramıştı beni. Öncelikle buna geçmeden önce arkadaşlar sizinle kısaca bir şey paylaşmak istiyorum. Bir kere alışkanlıklarımızı değiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Beslenme alışkanlığımızı bir değiştirmemiz gerekiyor. İnanın beslenme alışkanlığınızı değiştirdiğiniz takdirde hayatınız değişecek. Daha sağlıklı beslenmeyi tercih edin. Daha sağlıklı beslenin. İkincisi arkadaşlar beslenme ile birlikte suyun önemi gerçekten çok fazla. Vücudumuza yeterince suyu veremiyoruz. Veremediğimiz için de kabızlık sorunu, baş ağrısı gerçekten çok fazla şeyler yaşayabiliyoruz. İnanın baş ağrısı olduğu zaman, kabızlığınız olduğu zaman bol bol su tüketirseniz inanın çok çok faydasını göreceksiniz. Yeterince vücudumuza suyu vermiyoruz arkadaşlar. Emin olun vermiyoruz. Günlük en az 2 litre su içmemiz gerekirken hiç su içemiyoruz. Bir kere alışkanlıklarımızı bu şekilde değiştirmemiz gerekiyor. Kısaca bundan bahsetmek istedim sizlere. Umarım yardımcı olurum bu konuda sizlerle. Heartwell nedir arkadaşlar? Heartwell yulaf beta-glukanı içeren besleyici bir karışımdır. Bizler kullanıcılarımıza tabii ki Formül 1 shake'inin içine karıştırarak verebiliyoruz. Günde 2 defa, 3 defa işte kullanıcılarımızın diyoruz ya biz hep kişiye özel program. Bu şekilde biz kullanıcılarımıza verebiliyoruz. Bir ölçek 3 gram lif içermektedir. Protein kaynaklıdır. Bir ölçeğinde 25 kalori vardır. Arkasında böyle okursanız benim göstermeme gerek kalmaz. Aldığınız her ürünün arkasını, içeriğini okursanız zaten ne olduğu ortaya çıkacaktır. Bizler okuma alışkanlığımız olmadığı için hiçbir şeyi bazen okumadan alabiliyoruz. Onun için okumanızı öneririm arkadaşlar. Dediğim gibi şeker ilavesizdir arkadaşlar. Yapay tatlandırıcı içermez. Gördüğünüz gibi burada da kolesterol, pardon, beta-glukan kan kolesterolünü düşürür arkadaşlar. Normal kan seviyesinin korunmasına katkıda bulunur. Bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Lif kaynaklıdır özellikle arkadaşlar.
Suyla da tek 200 milimlik, 300 milimlik suyun içine bir ölçek içerisinde ölçeği vardır zaten. Bir ölçek katıp içerseniz o şekilde de içebilirsiniz. Formül bir şekilde de karıştırıp içebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle kısaca bundan bahsetmek istedim. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Çok fazla daha detaylı bilgilere sahibiz ama şu anda çok fazla vakit almak istemiyorum. Merak ettiğiniz konular varsa bizimle paylaşabilirsiniz. Bizleri arayabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Bizleri YouTube kanalımızdan takip ederseniz oradan da bilgi sahibi olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.